Herkes görebiliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Ha, tamam. Peki şey görünüyor mu? Ekran paylaşımı.
Görünüyor.
Ha, tamam. Teşekkür ediyorum. Şimdi ilk sorumuz iki bin on sekiz L G S sorusu. Buna göre araştırmacı bir kısmı verilmiş periyodik tablodaki numaralı kısımlarda yer alan elementlerden hangisini kullanabilir demiş. Şöyle kalemimizi de bir alalım. Demiş ki bir araştırmacı suyu kaynatmak için ısıya dayanıklı, ısıyı iyi ileten, şekil verilebilen, kırılgan olmayan bir maddeden çaydanlık yapmak istiyormuş. Size bu saydığım özellikler tanıdık geldi mi? Isıya dayanıklı, ısıyı iyi ileten, şekil verebilen, kırılgan olmayan. Bunlar metallerin özellikleri değil mi? Evet, metallerin özellikleri. Evet, diyelim. O zaman biz aşağıdaki periyodik tablodaki metali bulacağız. Biz neydi? Burası hidrojendi. Ve hidrojenin biz ametal olduğunu öğrendik. Hidrojen bir istisnaydı. Burada diğerleri hidrojen hariç bir A grubu hep metal. Bu ametaldi. O zaman eledik mi? Birinci şıkkımızı eledik. Daha sonra bakalım. İkinci var. İkinci ne olabilir? İkincimiz metal olabilir mi? Alüminyum olabilir mi? İkinin olduğu yerde bizim alüminyum elementimiz var ve alüminyum elementimiz metal. O zaman doğru cevabımız Bursa. üç ve dörde bakacak olursak da üç ve dört de yine ametaldir. Ametal diyebiliriz. Hatta üç muhtemelen azot, dört numaralı verilen yerde flor olma ihtimali var arkadaşlar.
Hatice, Hatice de mesaj olarak yazmış. O da bilmiş. Aferin. Devam edelim. Yine iki bin on sekiz L G S sorusuyla devam ediyoruz. Burada da buna göre aşağıda verilen modellerden hangisi kimyasal tepkimeyi göstermez demiş. Biz biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde ne olacaktı? Bağ kırılacaktı. Tamamen yeni bir madde oluşacaktı. Kimyasal tepkime sürecinde atom ya da moleküller arasında yeni bağlar oluşur veya var olan bağlar kırılır demişiz. O zaman bakalım A'da belirli atomlar verilmiş bize ve böyle verilmiş. Girdiği gibi çıkmış mı? Girdiği gibi çıkmış. O zaman bu kimyasal tepkime değildir. Bakalım. Burada da verilmiş. Burada ne olmuş? Bakın bir kırılma söz konusu olmuş. Bunlar yok olmuş. Yani bunlar girdiği gibi çıkmamış. Yani ne olmuş? Ha, gerçi şey artıyı buraya koymuşlar bakın. Pardon. Artıyı buraya koymuşlar. O zaman ne olmuş? Burada da bu ikisi birleşmiş ve farklı bir yapı olarak çıkmış. Burası bir kimyasal tepkime oldu. Ne bunun özelliğini gösterecek ne de buranın özelliğini gösterecek. Yine bakıyoruz. Burada da pardon, özür diliyorum. Devam edelim. Burada da yine aynı şekilde iki tane elementimiz verilmiş ve bizim yeni bir maddemiz oluşmuş. Atom ya da moleküllerden yeni bir molekülümüz oluşmuş. Burada da tamamen farklı oluşmuş. Bu da bir kimyasal tepkime. Bakalım D şıkkında da yine aynı şekilde birleşmiş ve farklı bir bileşik ortaya çıkmış. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Anlaşılmayan bir yer olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Yazmışlar. Ekin'e teşekkür ederim. Ekin de bilmiş. Ben çözmeden bildim muhtemelen. Ben yeni gördüm. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuzda da buna göre gözlemlerden hangileri kesinlikle bir kimyasal değişim olduğunu gösterir demiş bize. Kesinlikle kimyasal değişim. Aşağıda ne demiş? Yapılan iki farklı işlem ve bu işlemlere ait gözlemler tablodaki gibidir. Yapılan işlem nitrik asit içerisine bakır parçaları atılmış ve karıştırılmış. Bunun sonucunda da renkli bir gaz çıkışı gözlemlenmiş. Yani ne olmuş? Gaz çıkışı. Kimyasal tepkimelerde gözlemlenen gaz çıkışı olmuş. Daha sonra çözelti maviye dönmüş. Bir renk değişimi olmuş.
Ve tepkime kabı ısınmış. Ne olmuş? Bir e, ısınma gerçekleşmiş. Bir sıcaklık değişimi olmuş. Isınma diyelim buna da. Daha sonra bir de katı iyot parçaları suyun içerisine atılıp karıştırılmış. Burada da suyun rengi değişmiş. Yine renk değişimi gözlemlenmiş kimyasal değişimlerden. Katı iyot parçaları bir miktar çözülmüş. Çözünme bir kimyasal tepkime değildi bildiğimiz gibi. Bakalım o zaman tepkime kabının ısınması, ısınma, sıcaklık değişimi. Bu neydi? Kesinlikle bir kimyasal tepkimenin özelliğiydi. Kimyasal değişim olduğunu gösteriyor bize. Gaz çıkışı olması, gaz çıkışı olması da kesinlikle bir bizim kimyasal değişimimiz, kimyasal tepkime özelliğiydi. İyotun suda çözünmesi. İyotun suda çözünmesi bir kimyasal değişim değildir. Bir kimyasal tepkime de değildir. İyotun suda çözünmesi bir fiziksel değişimdir. Ben çeşitli yöntemler uygulayarak çözündürdüğüm iyotu geri iyot olarak yine iyot tuzuna dönüştürebiliyorum mesela. O yüzden cevabımız C şıkkı. Yine benden önce çözmüş arkadaşlarımız. Bu da iki bin on dokuz L G S'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Burada da demiş ki buna göre aşağıdaki element çiftlerinden hangisi birinci görüşün ortaya koyduğu kurala uymayan bir örnek olarak gösterilmiştir demiş. Periyodik tablo düzenlenirken elementler belirli özelliklere göre gruplandırılır. Bu tablonun oluşturulmasında geçen tarihsel süreçte ortaya atılan görüşlerden ikisi şöyleymiş. Bizim birinci görüşümüz elementler artan atom kütlelerine göre sıralanır. İkinci görüşümüzde elementler artan atom numaralarına göre sıralanır. Günümüzde geçerli olan ikinci görüşün, görüşün savunduğu kurala göre evet arkadaşlar elementler artan atom numaralarına göre sıralanıyor. Birincide de artan atom kütlesi demiş. Bakın burada zaten periyodik tabloda demiş ki ortalama atom kütlesini vermiş. Ben yani buraya bakarken bu ortalama atom kütlesine göre artmayan istisnayı arayacağım. Bakıyorum A şıkkında hidrojen helyum demiş. Hidrojenin ortalama atom kütlesi bir nokta sıfır sıfır. Bakıyorum helyumun dört nokta sıfır sıfır. Yani artana göre sıralanmış. Burada kurala uymayan bir istisnai durum yok. Bakıyorum B şıkkına. Argon ve e, e, şey verilmiş. Bakalım.
Ha, bakın burada ne demiş? otuz dokuz doksan dört vermiş. Ve ne vermiş? otuz dokuz sıfır dokuz. Burada bir istisna var. Normalde ne olacaktı? Burada otuz dokuzdan daha büyük olması gerekiyordu. O yüzden B şıkkımızda bir kurala aykırılık var. Yine bakalım. Ee, bakalım. Sodyum, magnezyuma bakalım. Sodyum yirmi iki doksan sekiz, magnezyum yirmi dört otuz. Burada bir istisna yok. Bakalım. Ee, azot ve oksijene bakalım. Burada da on dörde on beş doksan dokuz. Burada da bir istisna yok. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Evet, hemen cevapları da yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bakalım yine iki bin yirmide çıkmış bir L G S sorumuz var. Burada da bir deneyde katı haldeki bir bileşik deney tüpüne konuluyor. Tüpün ağzına yanan bir kibrit şekil birdeki gibi yaklaştırıldığında alevin parlaklığında değişim olmadığı gözlenmiş. Bu deney tüpü şekil ikideki gibi bir süre ısıtıldıktan sonra içindeki bileşiğin kütlesinin azaldığı ve yaklaştırılan kibrit alevinin parladığı, parlaklığının arttığı gözlemlenmiş. Kibrit alevinin parlaklığının artmasının ortamdaki oksijen gazının artmasından kaynaklandığından bilindiğine göre sadece bu deney ile ilgili. Neymiş kibrit alevimizin parlaklığının artmasının sebebi ortamdaki oksijen gazının artmasıymış. Çıkarımlarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım bileşiğin yapısında oksijen bulunabilir. Evet, bileşiğin yapısında oksijen bulunur. Bu nedenle zaten parlaklık oluşuyor ve artıyor. Yine benden hızlı çözen arkadaşlarımız var. Teşekkürler, bakalım. İkinci şıkkımıza bakalım. Isıtma işlemi kimyasal değişime neden olmuş olabilir. Isıtma işlemi kimyasal değişime neden olmuş olabilir. Kimyasal değişimde, e, yani zaten zamanla artmış bakın. Isıtınca demek ki oksijen açığa çıkmaya başlamış bu bileşikten. Isıttıkça oksijen çıkmaya başlamış. Bu nedenle alevimiz zaten artmış. O nedenle bu da olabilir. Bileşiğin yapısındaki atomların türü değişmiş olabilir. Biz kim-, bir kimyasal tepkimede mesela bu bileşiğin içerisinde atıyorum. Diyelim ki mesela N O iki diyelim. N O iki ise bu yine N O iki olarak kalacak. Atomların türü değişmez asla. Neden? Üçüncü şıkkımız yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki. Atomun türü değişmediğinden dolayı.
Devam edelim. Altıncı sorumuza. Burada da yine anlaşılmayan bir yer olursa arkadaşlar sorabilirsiniz. Çekinmenize hiç gerek yok. Altıncı sorumuzda da burada da bizden ne istemiş? Buna göre aşağıdaki üçlü gruplardan hangisi bu koşulu sağlamaz demiş. Şekilde bir kısmı verilen periyodik tabloda elementler metal, ametal, yarı metal ve soy gaz olma durumlarına göre farklı desenler, desenlerle taranarak gösterilmiş. Bu periyodik tablodan seçilen bir element ve bu elementle aynı grup ve aynı periyotta yer alan komşu iki elementle üçlü gruplar oluşturulmuş. Üçlü grup neydi? Tarihsel. <laughs> Az önce anlattığımız tarihsel sıralamada da bir üçlü grup yapan amcamız vardı. Ben ismini zor söylüyordum. Hem tekrar yapmış olalım. O amcamızın ismi neydi hatırlayan var mı? İsmini ben de zor söylemiştim. Hatta cevaplar gelmiş ama durun. Önce bir onu hatırlayalım. Bizim üçlü gruplar yapan amcamız vardı. Elementler üçlü gruplar.
Döbereiner miydi hocam?
Kimdi?
Ben de tam bilmiyorum ama Johann Döbereiner de herhalde ilk bilim insanıydı baktığımız.
Evet, bu Yuhari, Yuhari böyle tuhaf yazılıyordu. Alman Yuhari neydi? Döbereiner. Heh, böyle okunuyormuş. Yuhari Döbereiner. Yuhari amcamız. Üçlü gruplar halinde bulan kişi Yuhari. Bunu da hatırlamış olduk. Bakalım. Burada burası hidrojendir zaten. Ametalleri yani nokta nokta şeklinde vermiş diyoruz. Ametalleri nokta nokta vermiş. Metalleri böyle paralel çizgiler halinde vermiş. Yarı metalleri çizik çizik vermiş. Soy gazlar da en köşedeydi zaten. En sağ taraftaydı. Soy gazlarımızı da yine yatay çizgiler halinde vermiş böyle. Soy gaz diyelim. Bakalım o zaman. A şıkkında yarı metal, metal, yarı metal denmiş. Bakalım nereden alırsak bu üçlüyü yarı metal, metal, yarı metal olur. Bakın burası yarı metal, metal, yarı metal. Bu üçlüyü A şıkkı olarak almış mı? Almış. B şıkkına bakalım. B şıkkında da ametal, metal, metal demiş. Buraya baktığımız zaman ametal, metal, metal oluyor zaten. Burayı da buradan almış bu üçlüyü de. Yarı metal, ametal, yarı metal demiş. Bakalım. Yarı metal, ametal, yarı metal. Bakın şurası oluyor. C şıkkında buradan almış. Soygaz, soygaz, metal demiş. Soygaz, soygaz, metali alamamış ama soygaz, soygaz, metali kendisi uydurmuş. Yani doğru cevabımız D şıkkı.
Devam edelim. Anlaşılmayan bir yer olursa tekrar sorabilirsiniz. Geldik yedinci soruya. yedinci soruda da L maddesinin oksijen ile tepkimesi sonucunda H iki O tutucu ve kar, yani e, su tutucu ve karbondioksit tutucu bölümün kütlesinin arttığı tespit edildiğine göre L maddesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş bize. Bir L maddesine uygulanan işlemler ve işlemlerin sonuçları şu şekildedir. Yüksek sıcaklıkta kuru ve havasız olan fırına saf bir L maddesi konulur. Bu bölüme oksijen gönderilerek L maddesinin oksijenle tepkimeye girmesi sağlanır. Tepkime sonucunda oluşan su tutucu bölüm tarafından tutulur. Tepkime sonucunda oluşan karbondioksit ise karbondioksit tutucu bölüm tarafından tutuluyormuş. L maddesini suya ve karbondioksite ayırmışız ve burada da tutmuşlar gibi. Bakalım. L maddesi demiş ki L maddesi sadece fiziksel değişime uğramıştır. Arkadaşlar bakın H iki O'ya, suya ve karbondioksite ayrılmış. Yani içerisinde hem bizim karbonumuz var, oksijenimiz var, hidrojenimiz var. L maddesinin içerisinde karbonumuz var, hidrojenimiz var, oksijenimiz var. E o zaman bu böyle bir maddeyken suya ve gaza karışmış. O zaman fiziksel değişim olur mu? Olmaz. Kimyasal değişim olur. A şıkkımız yanlış ama diğerlerine de bakalım. L maddesi hidrojen atomu içerir. Evet, L maddesi hidrojen atomu içerir. L maddesi karbon atomu içerir. Evet, L maddesi karbon atomu da içerir. Çünkü karbondioksite ve suya ayrılmış. L maddesi bileşiktir. Evet, L maddesi suyu, karbondioksitin belki farklı bir madde daha vardır. Onların bileşiği olabilir. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Bu da iki bin yirmi bir L G S sorusuymuş. Hemen. Buna göre yıldız ve daire ile gösterilen elementlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Bir kısmı verilen periyodik tabloda daire ve yıldız ile gösterilen elementlerin yerleri şekildeki gibi verilmiş. Böyle ve böyle verilmiş. Az önceki sorudaki gibi değil mi? Yıldızımız şeyimiz. Onlara benziyor. Bakalım. Yıldız element bulunduğu periyotta atom numarası en büyük olan elementtir. Atom numarası neydi? Atom numarası periyot arttıkça ve grup arttıkça büyüyordu. O zaman A seçeneğim doğru olur mu benim?
Yıldız elementi bulunduğu periyotta, ha bulunduğu periyotta diyor, pardon. Bulunduğu periyotta en büyük neresidir? Burasıdır. Buradaki atom en büyüktür. Ben ikisini karşılaştırdık sandım. Bu yanlış o yüzden. B şıkkına bakalım. Yuvarlak olan element bulunduğu grupta atom numarası en küçük olan elementtir. Bulunduğu grupta, bakın şöyle grup dediğimiz neydi? Böyleydi. Buradaki en düşüktür. Evet, buradaki en küçüktür. Doğru cevabımız B. Devam edelim ama yine de. Yıldız elementinin bulunduğu gruptaki tüm elementler ametal olarak sınıflandırılır. Yıldızın bulunduğu her hepsi ametal miydi? Değildi. İçerisinde metal de vardı. Bu nedenle yanlış. Devam edelim. Yuvarlak elementinin bulunduğu gruptaki tüm elementler metal olarak sınıflandırılır. Burada da hepsi metal değildi. Yarı metal de vardı. Daha aşağılarda ametalimiz var mıydı? Ametal olmasa da mesela burası zaten yarı metal vardı. Hepsi metal değil yani. Bu şıkkımız da gitti. Yani doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Gidelim. Yine bir soru var. Bu deney ve sonucuna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur demiş. Bir deneyde şekildeki cam kapta bulunan renksiz çözeltiye damlalıkla bir renksiz çözelti damlatılmış ve kabın dibinde sarı renkli katı madde oluşmuş. Biz ne biliyorduk? Biz zaten çökelti oluşumuna ne demiştik? Kimyasal bir tepkime demiştik. Buna göre bakalım diğer seçeneklerimize de. Damlalıktaki çözelti ile cam kaptaki çözelti arasında kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Evet, çökelti oluştuysa, burada böyle bir çökelti oluştuysa bir kimyasal tepkime vardır. Bu nedenle buna doğru diyoruz. A şıkkı diyoruz. Yine devam edelim. B şıkkında damlalıktaki çözelti ile sarı renkli maddenin tüm kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Damlalıktaki ile. Tüm kimyasal özellikleri aynıdır ya da farklıdır, aynı değildir. Yani aynı madde aynı maddeyi damlattığımız zaman kimyasal tepkime gerçekleşir. Suyu suya kattığımızda bir kimyasal tepkime olmuyor. Bu nedenle B seçeneğimiz yanlış. C seçeneğimiz damlalıktaki çözelti ile cam kaptaki çözelti aynı maddedir. Damlalıktaki çözelti ile cam aynı değildir. Mesela kezzabı kezzaba döktüğün zaman bir çökelti oluşur mu? Oluşmaz. Bir kimyasal tepkime oluşmaz. Bu nedenle yanlış.
Sarı renkli madde cam kaptaki çözeltinin katı halidir. Hayır. İkisi arasında bir tepkime gerçekleşiyor ve karı, yani ve sarı madde oluşuyor. Bu bir ürün. O yüzden B seçeneği de yanlış. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Devam edelim. on üç sorudayız. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sormuş bize. Şekildeki periyodik sistemin bir kısmı ve periyodik sistemdeki bazı elementlerin yerleri verilmiş bize. Neyi vermiş? Lityumu vermiş, berilyumu vermiş, boru, karbonu, e, sodyumu, e, silisyumu vermiş. Bakalım. Karbon elementinin atom numarası lityum elementinin atom numarasından daha küçüktür demiş. Karbon elementinin atom numarası lityum elementinin atom numarasından daha küçüktür demiş. Atom numarası nasıldı? Periyot ilerledikçe artıyordu. Bu tarafa doğru artıyordu. Yani buradaki buraya baktığımızda lityum, beril, berilyum, lityum, berilyum, e, bunların arasında en büyük hangisi olacak atom numarası olarak? Karbon olacak. O yüzden gitti. A seçeneği. B seçeneğine bakalım. Bor elementi ve karbon elementinin periyodik sistemdeki grupları aynıdır. Bor ve karbonun grubu mu aynı? Hayır. Bor ve karbonun periyotu aynı. Biz bunlara periyot diyorduk. Bunlara grup diyorduk. Yukarıdan aşağı olduğu zaman grup diyorduk. B seçeneğimiz de gitti. C seçeneğimize bakalım. Lityum ve berilyum elementleri aynı periyotta yer alır. Evet, lityum ve berilyum aynı periyotta bakın. Aynı yataydalar. C seçeneğimiz doğru. D'ye bakalım. Silisyum elementinin periyot numarası sodyum elementinin periyot numarasından büyüktür. Bakalım. Silisyum elementinin periyot numarası sodyum elementinin periyot numarasından büyük mü? Hayır, ikisi aynı periyottalar. Periyot numaraları eşit çıkar. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Arkadaşlarımız da doğru bilmişler. Onları da tebrik ediyorum. Bakalım on birinci sorumuza. Bu da iki bin yirmi iki L G S sorumuz. Kireç suyunun karbondioksit bulunan ortamda bulanıklaştığı bilindiğine göre, kireç suyunun karbondioksit bulunan ortamda bulanıklaştığı bilindiğine göre bu deneyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş bize.
Bir deneyde cam kaplardan birine yeşil renkli saf katı, diğerine ise kireç suyu konuluyor. Cam kaplar bir cam boruyla şekildeki gibi hava almayacak biçimde birleştiriliyor. Yeşil renkli katının, katının bulunduğu kap ısıtıldığında kireç suyunun bulanıklaştığı, yeşil renkli katının ise karardığı. Bu kararmış. Kararmış. Yazamadım. Pardon. Bu kararmış. Bu da bulanıklaşmış. Biz kireç suyu bulanıklaşmasına ne dedik? Karbondioksit bulunan ortamda bulanıklaşıyormuş. O zaman ne oldu? Bunlar bir tepkimeye girdi de burada C O iki oldu. Karbondioksit oldu ki karardı. Bakalım şıklara. Karbondioksit ile yeşil renkli katının bazı atomları aynıdır demiş. Evet, bazı atomları aynı olabilir. Neden bazı atomlar aynı olabilir? Çünkü buluşunca bir tepkime olmuş burada. Ve e, tepkimeye girmişler ve karbondioksit çıkmış. Burada da kararma olmuş. Bazı atomları aynı olabilir. B'ye bakalım. Yeşil renkli katıdaki değişim fiziksel değişim olarak sınıflandırılır. Buradaki değişim fiziksel değişim mi yoksa bir kimyasal tepkimeye mi uğruyorlar? Burada bir kimyasal tepkime olmuş ki burası kararmış, burası kararmış. Burada da karbondioksit oluşmuş. Bu nedenle B şıkkımız yanlıştır arkadaşlar. C'ye bakalım. Yeşil renkli katıdan farklı özelliklere sahip yeni maddeler oluşmuştur. Evet. Ne oluşmuş burada? Tepkimeye girmiş. Karbondioksit oluşmuş. Yani C'de gitti. Isıtma işlemiyle karbondioksit oluşmuştur. Evet. Biz burayı ısıtınca burası tepkimeye girmiş, bir kimyasal tepkime olmuş, bir kimyasal değişim olmuş burada. Daha sonra buradan karbondioksit oluşmuş ve buradaki karbondioksit buraya gelmiş. Biz yani kireç suyuyla yeşil saf sıvıyı karıştırmadık sonuçta. Buraya bir cam, sadece cam bir tane pipet tarzı bir şey koyduk. Ve ısıtma verilince böyle olmuş. Bu nedenle bu şıkkımız da doğrudur. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Çıkmış sorularımızı bitirdik arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Özet geçmemi istediğiniz, tekrar anlatır mısınız dediğiniz bir yer var mı? Varsa eğer anlatabilirim. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Tamamdır. Eğer yoksa